Bugünkü videomuzun başlığı Yeteneğin Ötesinde ve Zor Şeyleri Nasıl Öğrenebiliriz? Takip ettiğim bir blog yazarının öğrenmenin yetenekle alakalı olup olmadığını inceleyen bir yazısını bu videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine bu yazının PDF halini videonun en altında açıklamalar kısmında göreceksiniz. Oradan indirebilirsiniz. Şöyle bir girişle başlıyor yazı. Çocukken önemli bilgileri okuyup anlama, kavramları özetleme ve yazma konusunda iyi olduğumu düşünürdüm. Bu da lise yıllarında edebiyat, İngilizce, tarih ve felsefe gibi alanlarda sınıf birinciliği getirdi. Matematik ve fen derslerinde de fena değildim ama en iyi ben değildim. Neden? Elbette doğal bir eğilim, yani yetenek önemlidir ancak sadece bu değil. Annem bana çok küçük yaşlarda kitaplar verir, yaz tatillerinde ekstra ödevler yaptırırdı. İlk ve ortaokulda ise öğretmenlerim beni hep değerli hissettirdi. Bu olumlu geri bildirim döngüsünü yaşadım. Bir konuda iyi olabileceğime inandıkça daha çok zaman ve çaba harcadım. Bu da gerçekten iyi olmamı sağladı ve öğretmenlerimden gelen takdir özgüvenimi arttırdı. Fakat matematik çok zorlandım ama hiç de istediğim kadar iyi değildim. Neden mi? Sabırsızdım ki hala öyleyim diyor. Bir problemi ilk seferde çözemezsem hemen geçerdim o konuyu. Bu da demek ki ben bu iş için yaratılmamışım düşüncesine neden oldu. Matematik ödevlerini sona bırakmak ya da bazen hiç yapmamak gibi alışkanlıklar orta halli notlara ve matematikte iyi değilim inancına yol açtı. Bu inanç ortaokulda başladı, lisede ve üniversitede devam etti. Özetle erken yaşam deneyimlerimiz neyi yapabileceğimiz veya yapamayacağımız ve hangi konularda iyi ya da kötü olduğumuz konusundaki inançlarımızı şekillendirir. Fakat gerçek şudur ki ister kuantum fiziği, ister biyokimya, ekonometrik analiz, ister yazılım geliştirme, isterse yeni bir dil ya da roman yazımı olsun, hiç fark etmez diyor. Temelde üç şeyle her şey öğrenilebilir. Şimdi paylaşacağım üç tane konu başlığı temel alt başlıklar olacak. Yani motivasyon, öz disiplin ve sebat ve doğru yöntem kullanmak. En zor olanı çocukluktan beri içimizde büyüttüğümüz şu zararlı inancı yıkmaktır demiş. Örneğin ben matematikte iyi değilim, mühendislik okuyamam veya biyolojide ortalama biriyim, nasıl doktor olabilirim ki?
Kimse bana yazma yeteneğim olduğunu söylemedi. Ben yazar olamam. Bunlardan uzaklaşın, bu cümlelerden. Ancak bir şeye zaman ve emek vermeye başlayarak bu olumsuz inancı aşabilirsiniz. Yerine olumlu bir inanç yerleştirebilirsiniz. Yani kendi pozitif geri bildirim döngümüzü başlatmalıyız. Buna ben de katılıyorum. Sadece şöyle bir şey olabilir. Bu konulara meyilli olan birisi toplam 5 saat çalışarak öğreniyorsa, nispeten uzak olan birisi ve meyilli olmayan birisi daha fazla efor harcamak zorundadır. Ama en nihayetinde mutlaka başarıya ulaşacaktır. Evet, şimdi birinci konu başlığımızı detaylandıralım. Motivasyon konusuna bakalım. Herhangi bir öğrenme sürecinin temel taşı motivasyondur. Zira motivasyon olmadan bilgi sadece kulağımızdan girer ve çıkar. Ama motiveysek beynimiz öğrenmeye aç bir sünger gibi davranır. Motivasyon dikkatimizi toplamamıza, öğrenmeye zaman ayırmamıza ve zorluklara rağmen devam etmemize olanak tanır. Motivasyon iki türlüdür. Şimdi o türleri görelim. Birincisi içsel motivasyon. Bu bir işi sırf keyif aldığımız için, ilgilendiğimiz veya anlamlı bulduğumuz için yapmamızın temelidir. Bakınız ne diyor? Bir ödül beklemeden yaparız. Örnekler, sadece merak ettiğiniz için astronomiyle ilgili kitaplar okumak mesela. Veya çocukken saatlerce Lego ile uğraşmak. Bunu kimse zorlamadan yaptığınız anları düşünün. Bir enstrümanı sadece çıkardığı sesleri sevdiğiniz için çalmayı öğrenmek. İşte içsel motivasyonun gücü şuradadır demiş. Zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız. Yorulsanız da devam etmek istersiniz. Bu durum akış haliyle de ilişkilidir. Önceki videolarda karşımıza çıkan Mihaly Csikszentmihalyi'nin tanımladığı gibi kişi yaptığı işe tamamen dalar ve o işe odaklanır. Peki dışsal motivasyon nedir? Bu tür motivasyonlarda bir ödül vardır veya bir ceza beklentisine dayanır. Amaç mesela belirli bir yüksek not almak veya diploma sahibi olmaktır. İşe girmek için bir takım başarıları elde etmeniz gerekebilir. Terfi almak, bir ödül ya da övgü kazanmak amacıyla yaptığınız işler dışsal motivasyon olarak adlandırılıyor. Bu da elbette güçlüdür. Çünkü hedef somuttur ve kişiyi harekete geçirir. Ancak dışsal motivasyon zamanla tükenebilir.
İş bitince motivasyon da biter. Bu yüzden bir takım sorunlar yaşanabilirsiniz. Yani devamlılığı olmaz. Bakınız 1.3'te de diyor ki şimdi en ideali, en etkilisi işte içsel ve dışsal motivasyonun birleşimini kullanmak. En güçlü öğrenme bu iki motivasyon türünün birlikte çalışmasıyla oluşur. Buna ikili motivasyon adı verilir. Örneğin bir öğrenci hem psikolojiye doğal bir ilgi duyuyordur, bu içsel motivasyondur. Bir de üzerine hem de psikolog olmak istediği için sınavlara daha motive çalışır. Bu da dışsal motivasyon. Bu öğrenci için motivasyon sürdürülebilir hale gelmiştir. Zira sadece diploma için değil, aynı zamanda konunun kendisi için de çaba sarf etmeye değer olduğunu biliyordur. Yani motivasyon bir yakıt gibidir. İçsel motivasyon yüksek oktanlı yakıt, dışsal motivasyon ise itici kuvvet olarak düşünülebilir. Tam bu noktada yazının içeriğinde uygulama önerisi var. Motivasyon günlüğü tutmak üzerine. Şunu yapabilirsiniz. Kendinize şu soruları sorun ve bir deftere yazın. Neden bu konuyu öğrenmek istiyorum? Hayal ettiğiniz meslek, çözmek istediğiniz bir problem, birini etkilemek veya belki de göç planı. Bu bilgiyi öğrendiğimde hayatımda ne değişecek diye düşünün. Bunu da yazın. Bu öğrenme süreci sırasında hangi anlarda keyif aldığınızı düşünün. En çok hangi yönü beni zorlayacak? Peki buna rağmen neden devam etmeliyim diye sorun kendinize. Bu yazılı farkındalık egzersizi öğrenme yolculuğunuzun başında rotanızı belirlemenizi ve yolda motivasyonunuzu yeniden hatırlamanızı sağlayacaktır. Aralarda bu yazdıklarınızı tabii ki kontrol edin. Şimdi motivasyonun yanı sıra ikinci konu öz disiplin ve sebat. Günümüzde bilgiye ulaşmak kolaylaştı. Ama bilgiyi içselleştirmek ve kalıcı öğrenme sağlamak eskisinden daha zor. Bunun nedeni çoğunlukla dış değil, iç etkenler. Yani öz disiplin eksikliği, sabırsızlık ve dikkatin hızla dağılması. Neden öz disiplin artık her zamankinden daha gerekli diye bir sorunun detayları var. Dijital dikkat dağınıklığı çağındayız. Bildirimler, kısa videolar, sonsuz kaydırma özellikleri gibi. Beynimiz her 10-15 dakikada bir küçük dopamin ödüllerine alışmış durumda. Eskiden bir metni derinlemesine okurken şimdi sayfa başında birkaç defa sosyal medyaya bakmak olağan haline geldi.
30 sayfalık bir bölüm dikkatin bölünmesiyle verimsiz ve unutulabilir hale geliyor. Zihnimiz öğrenmek yerine kaçmak istiyor. Bunu da yine önceki videolarımda da söylemiştim. Eğer böyle kısa videolara, shortslara alıştıysanız ve elinizde sürekli kaydırma hareketi yaparak gününüzün önemli bölümünü böyle geçiriyorsanız kitap okumak özellikle çocuklarda zorlaşır. Çünkü sürekli hareket eden bir şey görmek ister. Kitapta da yazıların sabit olması, beynin o hareket arayışı kitaptan uzaklaştırmaya insanları sevk ediyor. Bu çocuklar için özellikle odaklanma sorunu yaratıyor. Benzer durum tabii ki birazcık abartan büyüklerde de yaşanabiliyor. Öz disiplin ve sebat kavramının altında bir de sabırsızlık maddesi yatar. Öğrenmenin önündeki en önemli dağlardan bir tanesi. Özellikle uzun vadeli hedeflerde yeni bir dil öğrenmek gibi ya da yazılım geliştirmek, enstrüman çalmak, beynimiz hemen sonuç isteme eğilimindedir. Ama gerçek şudur ki öğrenme bir kısa mesafe koşu değildir. Uzun mesafe bir maratondur. Bu süreç yavaş ilerlemelerle, zorlandığın günlerle, ben bu işi yapamıyorum galiba hissiyle doludur. Ve her buhran anı sebat gerektirir. Yani sebat o kötü günlerde dahi çalışmaya devam etmektir. Daha da detayına bakalım. Kimlik tabanlı disiplin yaklaşımı alt başlığını görüyoruz. Sadece hedef belirlemek değil, kendini kim olarak tanımladığın daha önemlidir. Bakınız ne diyor? Bugün çalışacağım ifadesi yerine, bu geçici bir karar, ben çalışkanım ve disiplinli birisiyim diye kendinize kalıcı bir kimlik yükleyin. Davranış kimliği besliyor. Her zamanlayıcı kurup çalıştığında, her öğrenme oturumunu tamamladığında, her not aldığında ben istikrarlıyım mesajını beyninize gönderin. Bu tekrarlar kimliğinizi inşa edecektir. Tıpkı spor yapan biri gibi davranmanın zamanla o kişiyi, e, İngilizceden çeviri olduğu için Türkçe'de böyle bir ifade kullanmıyoruz ama sporcu yapması gibi desek doğru olur. Sonuçta sporcular da çok uzun yıllar bıkmadan, usanmadan sürekli antrenmanlar yaparak belirli bir seviyeye gelirler. Yine alt başlığımızda bu sefer sebat kavramını görüyoruz. Hata döngüsüne tahammül etme sanatı olarak tanımlanmış. Özellikle matematik, kodlama, fen bilimleri gibi alanlarda sabırlı olmayı öğrenmek kritiktir. Neden? Çünkü bu alanlarda doğru cevaba ulaşmadan önce defalarca yanılmanız gerekir.
İlk denemede çözülmeyen bir denklem ya da hata veren bir kod seni yıldırmamalıdır. Sebat edip sorunun başında ısrarla kalabilmelisiniz. Bunu yaparsanız işte o hata döngüsüne tahammül edebilirsiniz. Deneme yanılma bilimsel ilerlemenin temelidir. Kişisel öğrenme de bundan farklı değildir. Yine burada pratik öneriler var. Bakınız, disiplin ve sebat kaslarını güçlendirmek için neler yapabilirsiniz? Bir, mikro hedefler belirleyin. Örneğin bu hafta Almanca tüm artikelleri öğreneceğim yerine bugün sadece işte der die das meşhur Almanca'nın artikelleri örnekler üzerine 20 dakika çalışacağım. Küçük hedefler belirlemek. Zaman blokları oluşturun. Pomodoro tekniğini araştırabilirsiniz ki 25 dakika odaklan, 5 dakika mola ver. Bu şekilde çalışarak odak süresini arttırabilirsiniz. Günde sadece 2 Pomodoro bile yeterli bir başlangıçtır. 3. Zincir kurma tekniğini uygulayın demiş. Takvime her çalıştığınız günü işaretleyin. Zincirin kırılmaması için kendinizi motive edin. 4. İlerlemenizi görünür hale getirin. Öğrendiklerinizi listeleyin, çizelge oluşturun, günlük tutun. Küçük kazanımlar bile motivasyonu arttıracaktır. 5'e bakalım. Kıyaslamadan uzak durun. Başkalarının zirvede olması sizi caydırmasın. Onlar da sizin gibi bir yerden başladı. Sizin yolunuz size ait. Zamanı kıyaslama, istikameti kıyasla diyoruz. Yani ne kadar zamanda yaparım ben bunu değil, esas hedefe odaklanın. Çünkü herkesin çalışma, anlama süresi değişkendir. Duygusal dayanıklılık da bu sürecin bir parçası. Öğrenme yalnızca zihinsel değildir, duygusal da bir süreçtir. Sabırsızlık bir duygu durumudur. Bıktım artık olmuyor gibi bir his geldiğinde mola verin, biraz nefes alın ve sonra devam etmek üzere bir miktar mesela yürüyüş yapabilirsiniz. Duygusal zeka ve stres yönetimi disiplinin tamamlayıcı faktörleridir. Devam edelim. Bir de tabii üçüncü maddemiz yöntem. Okulda bize nasıl öğrenileceği öğretilmedi. Oysa bu eğitimin esas amacı olmalıydı. Ben şanslıydım demiş bu yazının yazarı. İyi öğretmenlerim oldu. Ancak Barbara Oakley'in Learning How to Learn kursunu aldıktan sonra A Mind for Numbers kitabını okuduktan sonra birçok öğrenme yöntemini ilk kez bilinçli olarak fark ettim. İşte her yaştan öğrenci ve meraklılar için uygulanabilecek 6 temel öğrenme ilkesi diyor. Şimdi yöntemin detaylarına bakalım. 1. Odaklı ve yaygın modu birlikte kullanın. Önce %100 dikkatle öğrenmeye çalışın. Bu odaklı mod. Sonra odağınızı değiştirin, yürüyün, başka bir işle ilgilenin. Bu da yaygın mod diye geçiyormuş. Ve bu iki modu değişimli kullanarak bilgiyi sindirmeyi hedefleyin. Bu bir yöntem. Yani bir tamamen konuya odaklanarak, bir de yaygın mod var. Bu da benzer, önceden de videolar çekmiştim. Yürümenin getireceği avantajlardan bahsetmiştim. Yürümek gerçekten hem zihni hem de vücudu aynı anda ve belirli bir ritimle çalışmasına sebep olduğu için burada da gördüğünüz gibi yine tekrar edilmiş. İkinci öğrenme yöntemi erteleme ile savaşın. Sonuç yerine sürece odaklanın diyor. Tezimi bitirmeliyim ifadesi yerine şimdi bir saat bu tezle ilgileneceğim demek daha işe yarayacaktır. Başlamak en büyük engeli aşmanızı sağlayacaktır. Online zamanlayıcı kullanın. İşte yine 25 dakikalık pomodoro tekniğini kullanabilirsiniz demiş ikinci maddede. 3. Zor kavramlara odaklanıp hata yapmaktan korkmayın. Bildiklerini tekrar etmek moral verici ama zaten biliyorsun, bu seni yanıltır. Esas bilmediğine, zorlandığın konulara yönelmelisin. Hata yapmaktan kaçınma. Bu çünkü öğrenmenin en doğal parçasıdır. 4. Soyut kavramları metafor ve benzetmelerle somutlaştır. Örneğin sinaps ifadesini, beyinde hücre arası bilgi akışını sağlayan o özelliği, örneğin kulaktan kulağa oyun gibi düşünebilirsin. Biri bir şey fısıldar, mesaj böylece diğerine geçer. Bunu düşünerek sinaps kavramının ne anlama geldiğini öğrenebilirsin diyor. 5. Yığın öğrenme yerine aralıklı tekrar yöntemini kullan. Bir şeyi 100 kez ama hepsini bir günde değil, 100 gün boyunca birer kez tekrarlamak kalıcı öğrenmeyi sağlar. Kas geliştirme gibidir. Zamana yayılması gereken bir şeydir öğrenme. Sonuçta spora başladığınız zaman hemen zayıflamazsınız veya kaslarınız hemen bir günde güçlenmez. Tekrar tekrar ilerlerseniz ancak vücut kasları gelişir. Beyin de aynı şekilde. Sık sık dur ve kendini test et. Okuduktan sonra gözlerini kapat ve hatırlamaya çalış. Sesli tekrar et. Duyarak öğrenme etkiyi arttırır. Production effect demiş buna da. El yazısı ile not alın. Daha kalıcı kodlama sağlayacaktır. Flash kartlar kullanın. Bilgiyi test ederek kalıcı hale getirin.
Tam bu noktada ben de böyle altını çizerek ilerliyorum. Bu benim aslında kitap okuma tekniğim ve yanlara böyle küçük notlar alarak ilerlerim. Bu kendim pratiğimi şu anda YouTube videolarımda kullanıyorum arkadaşlar. Ve gelen geri dönüşlerden de olumlu sonuçlar aldığım için bu tarz videolara devam ediyorum. Ve bu yazının da sonucuna geldik. Çocukluğumuzdan beri bize bazı konularda iyi, bazı konularda yetersiz olduğumuz söylendi. Ama kendi motivasyonumuzu bulduğumuzda, sabır ve yöntemle desteklediğimizde her şeyi öğrenebiliriz. Ve zirveye birer adım, birer adım, yani adım adım tırmanabiliriz. Yolumuz ne kadar karla kaplı, ne kadar dik, ne kadar yüksek olursa olsun fark etmez. Evet, yazının başına da söylemiştim. Bir Medium yazarının paylaştığı yazıyı birazcık daha genişleterek ben burada sizlerle paylaştım. Ama bu linki ve bu yazının PDF halini videonun en altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız çevrenizdeki arkadaşlarınıza gönderirseniz çok çok memnun olurum. En azından bir beğeni tuşuna basarsanız veya kanalıma üye olursanız benzer videolarla ilgili size de bildirimler gelmeye başlayacaktır. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.